Pinokyo. Yıllar önce şirin mi şirin, yemyeşil ağaçların sarmaladığı, kuşların cıvıl cıvıl öttüğü bir kasabada Geppetto Usta adında yaşlı bir marangoz yaşarmış. Bu marangoz yakın gözlüklerini takar, kasabadakilere ihtiyaçları olan masa, sandalye gibi eşyaları yaparmış. Boş zamanlarındaysa en büyük merakı olan ahşap kuklalar yapmaktan çok keyif alırmış. Çalışma odasında rengarenk boyanmış onlarca kukla ve oyuncak varmış. Çocukları çok seven Geppetto Usta, yaptığı kukla ve oyuncakları kasabanın çocuklarına hediye edermiş. Ancak çok istediği halde maalesef kendi çocuğu yokmuş ve en büyük hayali günün birinde çocuk sahibi olmakmış. Bir gün ormanda dolaşırken gece çıkan fırtınada kırılmış genç bir ağaç dalı görmüş. Çok üzülmüş. Güzel bir kukla yaparsam belki yeniden canlanır diye düşünmüş. Ve o akşam yeni kuklasını yapmak için işe koyulmuş. Sabahın ilk ışıklarına kadar çalışmış, kolları, bacakları, kafası derken kuklayı bitirmiş. Şimdiye kadar yaptığı en güzel kukla olmuş. Adını da Pinokyo koymuş. Ancak o kadar yorgun düşmüş ki oturduğu koltuğun üstünde uyuyakalmış. Uyandığındaysa gözlerine inanamamış. Bütün gece üzerinde çalıştığı sevimli kukla Pinokyo canlanmış, dans ediyormuş. Pinokyo gözlerini yeni açmış olan Geppetto Usta'nın yanına gelip omzuna dokunmuş. "Günaydın," demiş. "Pinokyo'm, biricik oğlum benim," diye sarılmış oğluna Geppetto Usta. "Babacığım, hareket edebilmek çok güzel, dans etmekse çok eğlenceli," demiş Pinokyo. "Bak, kollarımı, bacaklarımı nasıl da özgürce oynatabiliyorum."
Görüyorum canım oğlum, görüyorum. Yaşasın, yeniden hayattayım ve artık hareketsiz bir ağaç dalı da değilim. Dans edebiliyor, hatta koşuyorum, diye çok sevinçliymiş Pinokyo. Geppetto Usta'nınsa hayalleri gerçek olmuş. Hep hayalini kurduğu çocuğuna kavuşmuş. Gel zaman, git zaman Pinokyo büyümüş, serpilmiş. Diğer çocuklar gibi hayatı ve dünyayı tanıması için eğitim alması gerekmiş. Geppetto Usta da onu okula göndermeye karar vermiş. Bir sabah ona kitap ve defter alması için para vermiş, el sallayarak kitapçıya yolcu etmiş. Yolda Pinokyo'nun karşısına kurnaz tilki ve kara kedi çıkmış. "Oo, tahta çocuk, nereye gidiyorsun bakalım?" demişler. "Okula başlayacağım, kitapçıya gidiyorum," demiş Pinokyo. "Oo, sen hiç yorma o tahta bacaklarını. Ver paranı bana, sana kitap, defter, ne lazımsa alırım," demiş kurnaz tilki. Pinokyo da inanmış ve parasını vermiş. "Sen bekle bizi burada, birazdan geliriz," demişler ve eklemişler. "Korkma, seni ağaç etmeyiz." <laughs> Pinokyo saatlerce beklemiş ama ne gelen var ne giden. Sonunda üzgün bir şekilde eve dönmeye karar vermiş. Dönüşte karşısına bir peri çıkıvermiş. "Pinokyo, neden üzgünsün?" diye sormuş. Pinokyo periden çekinmiş. Ya babasına söylerse diye düşünmüş. "Ah ah, hiç sormayın. Kitapçıya giderken yolda paramı düşürdüm," demiş. Demesiyle birlikte Pinokyo'nun küçük burnu birden uzamaya başlamış. Peri, Pinokyo'yu gerçeği söylemesi konusunda uyarmış. Pinokyo da tüm olanları Peri'ye anlatmış. Peri de sihirli değneğini oynatmış ve Pinokyo'nun elinde yeniden kitap parası belirmiş. Pinokyo Peri'ye teşekkür etmiş ve sevinçle kitapçıya doğru koşmaya başlamış.
Yolda rengarenk bir sirk çadırı görmüş. Dışarıda bir palyaço ona,
Merhaba küçük bey, İçerideki gösteriyi mutlaka izlemelisin.
Demiş.
Evet, çok istiyorum.
Diye atılmış Pinokyo.
Bilet alacak paran varsa seni içeriye alabilirim.
Demiş palyaço. Pinokyo önce bir duraksamış. Ancak daha önce hayatında hiç sirk görmediği için merakına yenik düşmüş ve parasıyla sirk biletini satın almış. Pinokyo içeriye girmiş ve renkli gösterileri neşe içinde izlemeye başlamış. O sırada Pinokyo'nun konuşabilen bir kukla olması sirk sahibinin dikkatini çekmiş.
Bu kukla izleyicilerin de çok ilgisini çeker.
Diye düşünen sirk sahibi gösteri bittikten sonra Pinokyo'nun yanında belirmiş. Merhaba hareketli kukla. Ne güzel hareket ediyor, ne güzel konuşuyorsun böyle. Bizim sirkimizde gösteri yapmak ister misin? Diye sormuş.
Hayır, benim okula gitmem lazım.
Demiş Pinokyo. Ne okulu? Tahta kuklalar ne zamandan beri okula gidiyor bakalım? Demiş sirk sahibi. Ve Pinokyo'yu kollarından yakaladığı gibi aslan kafesine hapsetmiş. Pinokyo neler olduğunu anlayamamış, ağlamaya başlamış. O sırada iyilik perisi tekrar belirmiş. Pinokyo, neden kitapçıya gitmedin de sirke geldin? Diye sormuş.
Olur mu? Ben kitapçıya gidiyordum. Tam sirkin önünden geçerken kapıdaki palyaço beni zorla içeri soktu.
Demiş Pinokyo ve burnu tekrar uzamaya başlamış. Hatasını anlayıp periden özür dileyen Pinokyo'yu peri yine affetmiş ve doğrudan asla ayrılmamasını öğüt vermiş. Sonra da sihirli çubuğunu sallayıp Pinokyo'yu evlerinin olduğu sokağa göndermiş. O sırada Geppetto Usta da her yerde oğlunu arıyormuş. Kavuştuklarında özlem içinde sıkı sıkı birbirlerine sarılmışlar. Pinokyo olan biteni tüm açıklığıyla babasına anlatmış. Bir daha asla doğrudan ayrılmayacağına söz vermiş ve burnu bir daha hiç uzamamış. O günden sonra Pinokyo okul arkadaşları ve babası Geppetto Usta'yla güzel, mutlu bir hayat sürmüş.
Gökten üç elma düşmüş. Biri Pinokyo'ya, diğeri Geppetto Usta'ya, sonuncusu da bu masalı dinleyenlere gelmiş. Bu masal da burada bitmiş.